Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ışıklı YouTuber tripodunu göstermek, tanıtmak istiyorum. Ben bunu oldukça uygun fiyata aldım. Şu anki fiyatı üç yüz T L gibi. Ben yüz otuz yedi T L'ye kuponlarla indirimle aldım. Almakta biraz geç kaldım, farkındayım. Bu şekilde e, U S B'li e, yirmi altı santim on inç genişliğinde led halkalı bir tripod arkadaşlar. Bunlar da zaten parçaları. Bu parçaya takmak için öncelikle halkasını çıkarıyorsunuz. Sonrasında o yuvarlak kısmı e, telefon tutucuya geçirip sonradan sıkıştırıyorsunuz. E, bunu kuponlarla dediğim gibi bayağı bir uygun fiyata aldım. E, gerçekten işini görür bir ürün arkadaşlar. E, burada e, aparatları gösteriyorum. Telefonu taktığınızda aşağı yukarı indirmek için kullanılabilen normal bir telefon tutucu. E, bu da ayakları arkadaşlar. E, şemsiye sistemi gibi yukarı aşağıya indirdiğinizde e, ayakları açılıp kapanabiliyor. E, toplam bir kilo ağırlığında olduğunu söyledi satıcı. Yani o kadar ağır bir şey beklemeyin. Zaten telefon tutacak. E, başka bir amaçla kullanılmaz. Bu şekilde kenarlarında sabitleme mandalları var. Yine boyunu uzatmak için iki adet e, vidalı sistemi var. Bu şekilde açtığınızda boyu uzayabiliyor. iki metre on santim kadar boyu uzayabiliyormuş. Videoda bunu da sizlere göstereceğim. Detaylı olarak inceleyeceğim. Bu şekilde açıp tekrardan kapa-, kapatabiliyorsunuz. Vidayı sıktığınızda sabitleyebiliyorsunuz istediğiniz konumda. Burada led halkasını görüyorsunuz. U S B'li, kablolu, vidalı. E, kablosu da bu şekilde. E, bunu buraya taktım fakat yanlış taktım. Her gördüğünüz vida, e, her yere takılmaz. Bu şekilde üç yüz altmış derece döner aparatı var. E, bunu da yanlış yere taktım. Eminim benim gibi yanlış takanlar olacaktır. Onun için bu videoyu silmek istemedim. Böyle göstermek istedim. Bu şekilde de kullanılabiliyor çünkü. Burada açma kapama düğmesi var. Rengini değiştirme düğmesi var. üç adet, e, renk var arkadaşlar. Artı eksi tuşu da var. Onlarla da gücünü artırıp azaltabiliyorsunuz. U S B'li olduğu için rahatlıkla bilgisayar, laptop, powerbank gibi veya benim gibi adaptöre takabilirsiniz. Her şekilde kullanabilirsiniz. Bu açıdan da güzel. Böyle ışığını değiştiriyorum. Farklı farklı renkleri var. üç adet. Bu da çekim yaparken, e, daha kolay olacaktır sizler için. Bu şekilde daha yakından görün. Artı eksi açma kapama ve renk değiştirme tuşları var. Ee, biraz uzun kullanınca bu tuşlar biraz sıcak olmaya başladı. Sorun olacağını düşünmüyorum. Fakat bu halkaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tamamen plastik bir halka. Ee, ayakları da keza öyle.
Bu şekilde yakından görün. Tamamen plastik. İçerisinde de led var zaten. Ama işinizi görecektir. Ee, özellikle video çekimlerinde. Bunu burada doğrusunu göstermek istedim sizlere tekrardan. Bu telefon tutucu ve e, bu üç yüz altmış derece döner başlığını aslında öncelikle buraya geçirmemiz gerekiyordu. Sonrasında onun üzerine led halkayı geçirmeniz gerekiyor. Doğrusu bu arkadaşlar. Benim gibi yanlış yapanlar satıcıya hep sormuş, olmadı olmuyor diye iade yapmışlar. Fakat gerçeği bu şekildeymiş. Telefon tutucuyu da yerine yerleştiriyoruz. Genel olarak böyle göstermek istiyorum sizlere. Halkası aslında aşağıya bu şekilde sağa sol üç yüz altmış derece dönebiliyor. Buradan da rahatlıkla vidasıyla sabitleyebiliyorsunuz. Özellikle el işi yapanlar, masa üstünde çekim yapanlar için bu eğilme olayı gerçekten çok kullanışlı. Ama siz yine de dikkatli olun. E, pek sağlam bir ürün değil yani. E, telefon tuttuğu için e, sorun değil. E, fakat yine de güzel kullanmaya çalışın, dikkat etmeye çalışın. Çünkü parçaları kırıldığı zaman e, daha işlev yapmaz. Boyu, genişliği gayet yeterli. Sadece kablosunu biraz yetersiz buldum. Biraz daha uzun olabilirdi. Ara kablo kullanmak gerekiyor eğer priz yanınızda değilse. Bu şekilde renklerini tekrar göstermek istiyorum. Telefondan kaynaklı hepsi aynı gibi görünüyor. Gün ışığı var. Floresan gibi rengi var. üç adet dediğim gibi. Bu şekilde sağ solda döndürebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Ee, bu telefon tutucu da e, açılabiliyor arkadaşlar. Tek taraflı. Telefonunuzun genişliğine göre yine kullanabilirsiniz. Bunu da fazla aşağı yukarı yapmamaya çalışın. Ne olur ne olmaz. Kırılırsa e, bulunmayabilir parçası. Bu şekilde. Sormak istediğiniz soru varsa yine yorum kısmında bana yazabilirsiniz. Özellikle ışığın yetersiz olduğu yerlerde çekim yapanlar için kullanışlı olacaktır. Keşke daha önce alsaydım diyorum. Ee, biraz geç kalmışım. Böyle hazır ışığı açmışken e, aşağı taraflarında göstermek istiyorum. Buralar vidalı değil arkadaşlar. Perçin gibi bir e, bağlama sistemi var. Yani ayaklarında özellikle şu aşağıdaki e, üçgen şeklinde olan metallere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir tanesi kırıldığında e, ayakta durmayacaktır. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz nazik davranın yani. E, fiyatına göre uygun bir ürün, güzel bir ürün. Öyle kötü değil, çok da iyi değil. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Bu şekilde ışığı ayakta durmasını da göstereyim. iki metre on santim uzunluğu var arkadaşlar. Gayet yeterli olacaktır sizlere. Dediğim gibi kablosu sadece biraz kısa geldi bana. Biraz daha uzun olabilirdi. Sormak istediğiniz soru varsa yorum kısmında bana yine yazabilirsiniz. Unuttuğum, atladığım kısımlar olabilir.
Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki deneme kutu açılımı videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.